Öğretmenlik şüphesiz mesleklerin en kutsalı. Söz konusu öğrenme engelli çocuklar olunca yapılan görevin insancıllığı daha da artıyor. İster zihinsel engelli olsun, ister işitme, görme engelli ya da üstün zekalı çocuklar olsun fark etmez. Öğrenme problemi olan bir çocuğun hayatına dokunabilmek çok kıymetli. Zihinsel engelli öğrencilerin eğitim kapasitelerini dikkate alarak çeşitli bilgi, beceri ve tutum kazandırmak amacıyla eğitimlerini üstlenen kişilere zihinsel engelliler öğretmeni denilir. Eğitimde amaç sadece temel akademik bilgiler vermek değildir. Öğrencilerin yaşam sürdürme becerilerini en üst düzeye çıkarmak, uyumlu ve üretken hale getirmek de hedeflenir. Eğitim verilen öğrenciler farklı seviyelerde zeka geriliğine sahip olabileceği için öğretme yöntemlerinin bireye özel olacağı unutulmamalıdır. Öğrenci merkezli bu meslekte ilk gereklilik ise sabırdır. Zihinsel engelli öğrencilerin MEB tarafından onaylanmış müfredat programları vardır. Öğrencilere kazandırılacak bilgi, beceri ve tutumlar bu programda çerçevelenir ve detaylandırılır. Çoğunlukla Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda devlet memuru statüsüyle görev yapar ve branş derslerinden muaf tutulurlar. Rehberlik Araştırma Merkezleri ve Sosyal Hizmetler Esirgeme Kurumu'nda istihdam edilebilirler. Özel öğretim kurumlarında çalışma imkanları vardır. Bireysel olarak da öğretmenlik yapabilirler. Günümüzde aileler eskiye nazaran çok daha bilinçli hareket ediyorlar. Mevzuatlar ve düzenlemeler de onları destekliyor. Çocuklarının kapasitesini en üst düzeye çıkarmak için hiçbir fedakarlıktan kaçınmıyorlar. Dolayısıyla özel eğitim alanında öğretmen ihtiyacı gün geçtikçe artmakta.